Bu Emirü'l-Müminin İmam Ali'nin as Erbain ziyaretçilerine hitaben yaptığı çağrıdır. Dünyadaki ihtiyaçlarınızın karşılanacağını ve dünya ile ahiretteki belaların sizden uzaklaştırılacağını garanti ediyorum. Evet, bu çağrı doğrudan Erbain ziyaretçilerine yöneliktir. Yüce Allah İmam Hüseyin'in as kabrinin başına melekler görevlendirmiştir. Bir kimse onun ziyaretine niyet ettiğinde Allah onun günahlarını bu meleklere teslim eder. Ziyaretçi her adım attığında melekler onun günahlarını silmeye başlar. Sonraki her adımda sevapları kat kat artırılır. Öyle ki sonunda cennet ona kesinleşmiş olur. Ziyaretçi Erbain günü türbeye ulaşıp gusül abdesti aldığında Peygamber Efendimiz sav şöyle nida eder: Ey Allah'a doğru yol alan yolcular, müjde olsun size, sizler benimle cennette olacaksınız. Ve ziyaretçi Hazreti Hüseyin'in as türbesine ulaştığında şöyle selam verir: Selam olsun size ey Allah'ın ehli, selam olsun size ey Allah'ın seçkin kulları, selam olsun sana ey Eba Abdillah Hüseyin.